Ben de zincirlere sığmayan o deli sevdalardan Kızgın çöllerde rastlanmayan büyülü rüyalardan Kolay kolay taşınmayan dolu Eskin duygulardan Yalanlardan güçlü bir yürek var. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer seni birer birer gün olur erişirler ikimize. Haydi gel benimle ol oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize uzanıp yüreğimin ateşiyle yeniden yıldızları tek tek yakacağım. Sarılıp güneşlere sevgimizle göklerden mavi mavi taçlar takacağım. Ne olursun haydi gel benimle ol oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler. Ben de zincirlere sığmayan o deli sevdalardan kızgın çöllerde rastlanmayan büyülü rüyalardan kolay kolay taşınmayan dolu dizgin duygulardan, yalanlardan, dolanlardan.